Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde tek bit üzerinde işlem yapan tek bitlik çıkış komutlarını öğreneceğiz. Şimdiye kadar kullandığımız output x fonksiyonu aynı anda 8 bit üzerinde işlem yapıyor. Bir hexadesimal kod oluşturuyorduk. Bu hexadesimal kod 8 bitlik kod idi ve sisteme bağlı olan 8 LED'i aynı anda yakıyorduk, söndürüyorduk veya bazılarını yakıp bazılarını söndürüyorduk. Şimdi öğreneceğimiz bu fonksiyon sadece bir bit üzerinde işlem yapıyor. Bu fonksiyon output alt bit fonksiyonu. Bu fonksiyonun parantezleri içerisinde iki tane opsiyonu var. Bir tanesi pin, diğeri değer. Hangi pine lojik değer göndereceksek o pinin ismini yazıyoruz. Virgül koyduktan sonra da hangi lojik değeri göndereceğiz? 0 mı, 1 mi? Onu yazıyoruz. Mesela output bit pin alt B0,1 B0 pinini 1 yapar. Dolayısıyla bu pine bağlı led yanacak. Bu led tabii ki source metoduna göre bağlıysa. Aynı şekilde output bit pin B0,0 B0 pinini 0 yapar ve led'i söndürür. Yine source metoduna göre bağlı olduğunu düşünüyoruz. Eğer ledler sink akımı metoduyla bağlıysa output bit pin B0,1 LED'i söndürür. Çünkü dışarıdan bir gerilim bağlı. Biz katoda bir sinyali gönderiyoruz. Logic 1'den Logic 1'e akım akmayacağı için led sönecek. Output bit pin B0,0 ise LED'i yakacaktır. Çünkü LED'in ihtiyacı olan şaseyi biz logic 0 değeri göndererek sağlamış oluyor. Birinci tek bitlik fonksiyonumuz output bit'ti. Output bit fonksiyonunda öncelikle hangi pini kullanacaksak o pini yazıyoruz. Daha sonra bu pine göndereceğimiz değeri yazıyoruz. Gelelim ikinci fonksiyonumuza, ikinci tek bitlik fonksiyonumuza. Bu fonksiyon aslında ikinci ve üçüncü fonksiyonlar olarak düşünebiliriz. Bir tanesi output high fonksiyonu. High logic 1 manasına geliyor. Bu fonksiyonun parantezlerin içerisinde bir tane opsiyon var. Hangi pini high yapmak istiyorsak, yani logic 1 yapmak istiyorsak onu yazıyoruz. Output high pin B0 bu fonksiyondaki output high pin B0 şeklinde yazdığımız takdirde high B0 pinini 1 yapıyor. Dolayısıyla source metoduna göre bağlı olan led yanıyor. Aynı şekilde bu fonksiyonun kardeşi var. Output low. Low da logic 0 manasına geliyor. Output low pin B0 yazdığımız takdirde bu fonksiyondaki low B0 pinini 0 yapıyor ve LED'i söndürüyor. Eğer ki LED'i sink akımı metoduyla bağlarsak output low ile yakıyoruz. Output high ile söndürüyoruz. Eğer LED'imiz sink akım metoduyla bağlıysa output low ile yakıyoruz. Output high ile söndürüyoruz. Bir diğer tek bitlik fonksiyonumuz ise output toggle fonksiyonu. Bu fonksiyon 1 yapar, 0 yapar denilemez. Bundan önceki fonksiyonlarımızda opsiyonlar içerisinde 0 veya 1 vardı veya fonksiyonun kendisinde high veya low ibareleri vardı. Bunda ise böyle bir ibare yok. Böyle bir opsiyon yok. Sadece bu pinin durumunu değiştir diyoruz. Bu fonksiyon 1 yapar, 0 yapar diyemiyoruz o yüzden. Durum neyse onu değiştiriyor. Öncelikle LED'imizin source metodu ile bağlı olduğunu düşünelim. B0 pininin 0 olduğunu varsayalım. Output toggle pin B0 yazdığımız takdirde 0 durumundaki B0 pinini 1 yapıyor. Bu komut aynı şekilde bir kere kullanıldıktan sonra tekrar kullanılırsa output toggle pin B0 fonksiyonu B0 pinini 1 durumundan 0 konumuna değiştiriyor ve LED'i söndürüyor. Böylelikle 3 ana tek bitlik fonksiyon görmüş olduk. Birincisi output bit fonksiyonuydu. Output bit fonksiyonu içerisinde kullanacağımız pini ve lojik değeri yazıyorduk. Arkasından gördüğümüz fonksiyon output high ve output low fonksiyonlarıydı. Bunda opsiyon olarak sadece pinin ismini yazıyorduk. Output toggle'da da yine aynı şekilde pinin ismini yazıyoruz. Fakat bu fonksiyon sadece konumunu değiştir, durumunu değiştir manasına geliyordu. Böylece tek bitlik fonksiyonlarımızı görmüş olduk. Ekranda PIC 16F877A entegresi ile kontrol edilen 8 adet LED'in bulunduğu devreyi görmektesiniz. Şimdi tek bitlik komutlarımızı bu LED'ler üzerinde uygulayalım. Öncelikle editörümüzde uygulama yapacağımız dosyamızı açıyoruz. Daha sonra kodlarımızı yazalım. Kare include küçük büyük işaretleri arasına 16F877A Nokta H. Arkasından fuses 20 MHz kullanalım. No watchdog timer. Watchdog timer'ı kapatıyoruz. Zaman kullanabiliriz. Use delay. İşlemcimizin 20 MHz'de çalıştığını söylememiz gerekiyor. Ve ana fonksiyonumuzu başlatıyoruz. İlk yapmamız gereken şey port set edilmesi. D portuna bağlı ledlerimiz çıkış olarak set edilmesi gerekiyor. 0x00 yazıyoruz. Hemen ardından bir sonsuz döngü kuruyoruz. Sonsuz döngüyü true ile yazalım ve sonsuz döngünün parantezlerini açalım. Parantezlerin arasında ilk tek bitlik komutumuz output bit kullanalım. Parantezleri noktalı virgülü. İki tane opsiyonu vardı. Output fonksiyonunun birincisi hangi pini kullanacaksak onu yazıyorduk. Pin D0'ı kullanalım. D0 virgül hangi değeri göndereceğiz? Bir değerini göndereceğiz. Devremiz source akımı metoduyla kurulduğu için bir gönderdiğimizde led yanacak. Bu led'i belli bir süre yakalım. Yani buraya bir gecikme koyalım. Milisaniye cinsinden olsun. 1 saniye yani 1000 milisaniye yanık kalsın. Arkasından bu pine bağlı olan led'i söndürelim. Pin alt D 0 virgül 0 dediğimiz zaman da sönecek. Yine sönük kalması için gecikme koymamız gerekiyor. Sonsuz döngü olduğu için 500 milisaniyede sönük kalsın. Yarım saniye sönük kalacak. Derleyelim. Herhangi bir hata vermedi. Hex dosyamızı yükleyelim ve çalıştıralım. Evet. Diğer ledlerden bazılarının da yandığını görüyoruz. Bu bir hata. Normalde D1 ledimiz yanıyor, sönüyor. Onda bir sorunumuz yok. Ama diğer ledlerde böyle bir parazitin oluşmaması için çıkış ayarları yapıldıktan sonra D portuna 8 bitlik çıkış fonksiyonumuzla bütün porta 0 gönderelim. Tekrar deneyelim. Evet, bütün ledleri söndürmüş olduk. Şu anda sadece D1 ledimiz yanıp sönmekte. D2 ledini de yine aynı şekilde yakıp söndürelim. Hemen altına aynı anda D1 ledini de yakıp söndürelim. Output bit fonksiyonlarının hemen altına output. Bu sefer diğer tek bitlik komutumuzu kullanalım. Output high diyelim. Parantezleri, noktalı virgülü. Burada sadece pin ismini söylüyorduk hatırlayacak olursanız. Pin D1. Yine D0'ı söndürdüğümüz satırın hemen altına output. Bu sefer low diyorduk. Logic 0 göndermek için. Parantezlerini koyduk. Noktalı virgülünü koyduk. Pin D1.
1 yazdık. Evet, D0'ı output bit fonksiyonuyla yakıyoruz. D1'i ise output high fonksiyonuyla yakıyoruz. 1 saniye yanık kalıyorlar. D0 pinini output bit fonksiyonuyla söndürüyoruz. D1 ledini ise output low fonksiyonuyla söndürüyoruz. 1000 milisaniye yanık kalıp 500 milisaniye sönük kalacak. Deneyelim. Evet. Çalışmadan da gördüğünüz gibi yanma süresi sönük kalma süresinden daha uzun. Gördüğünüz gibi her iki led'i de yaktık ama farklı fonksiyonlar kullandık. Şimdi üçüncü fonksiyonumuz olan output toggle'da kullanalım. Output toggle'da öncelikle ilk durumunun ne olduğunu bilmemiz gerekiyordu. Başta D portunu sıfırladığımız için bütün ledlerin sıfır olduğunu biliyoruz. Bildiğimiz için hemen alt tarafa output alt tire toggle, hangi pini yakalım söndürelim? Sıradan gidelim. Pin D2 olsun. Burada yakıyoruz. Burada da söndüreceğiz. Yine aynı komutu yazıyoruz. İkisinin arasında bir fark var mı? Yok. Bu fonksiyon içerisinde herhangi bir 1 yap, 0 yap ifadesi bulunmuyordu. Sadece durumunu değiştir diyordu. İlk durumu ne? 0. İlk durumu 0 olduğu için burada 1 yapacak. Burada 1 iken burada 1 olan konumu 0'a çekeceğiz. Dolayısıyla yanan led'i söndürmüş olacağız. Derleyelim. Evet, deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi 3 led'i farklı fonksiyonlarla yakıp söndürmüş olduk. Umarım tek bitlik fonksiyonların çalışması anlaşılmıştır. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolar için takipte kalın.